Merhaba arkadaşlar. Bugün O sesiyle ilgili yazma çalışması yapıyoruz.
Merhaba Zeynep. O zaman yazma çalışması dedin. Yazmaya hazırsın.
Hazırım.
Evet, başlıyoruz. Konak. Konak yazmanı istiyorum.
Konak. Tamam.
Evet. Ne yazdın? Ko bakalım.
Ko.
Ko nak.
Na. Konak.
Evet, konak oldu.
Bir sonraki ne?
Bir sonraki kokla.
Kokla.
Zeynep çiçeği kokla.
Koklarım tabii ki, mis gibi kokar.
Güzel kokuyor mu?
Kokar.
Hangi çiçek güzel kokar? Papatyalar.
Papatyalar, laleler, gül.
Gül. Gül çok güzel kokar. Evet, kokla.
Kok, kok,
Kok. Bakalım koka. Neyse bakmayalım. Devam et.
la,
Kokla.
kokla.
Şimdi Zeynepciğim kano yazıyoruz.
Kano.
Sen hiç kanoya bindin mi?
Bilmedim.
<laughs> Binmedim, binme, boş ver. Kano.
Kano. Tamam. Yazayım. Ka.
Bakalım K. Evet.
No.
Kano.
Kano.
Evet, kanoyu da doğru yazdın.
Evet.
Şimdi kilo yazıyoruz.
Kilo.
Ki
Ki. Ki.
lo.
Lo. Kilo.
Kilo da tamam Zeynep. Kaç kiloydun?
20. 20 planımda.
20. Evet, 20 filansındır. Koli yazıyoruz. Koli.
Koli. Tamam, yazayım. Ko. Li. Koli.
Koli. Koli. Evet.
Koli.
Şimdi Zeynep, bir arkadaşımın ismini yazdırıyorum sana, tamam mı?
Yaz. Yazdır. Bakalım neymiş arkadaşın adı?
Okan.
Okan.
Evet.
Tamam, Okan'ı hemen yazayım. Ah, büyük harfle başlamamız gerekiyor.
Evet, isimlere böyle büyük harfle başlayacağız.
Evet.
Evet.
O'mu çizip Okan yazıyorum.
İsmi Okan olan arkadaşların artık isimlerini yazabilirler.
Evet.
<laughs> O
O K.
Okan.
Okan. Okan.
Okan'ı da güzel bir şekilde Zeynep yazdın.
Bir sonraki ne acaba?
Bir sonraki kolay, kısa.
Tamam. Gelsin o zaman.
Kol.
Kol. Kol.
Kol.
Kol. Kolumuz.
Kol. Kolumuz.
Kolumuz.
Zeynep hadi gel kol kola girelim.
Tamam.
Markete gidelim. <laughs> Market yazmayalım.
Marketten peynir, Zeynep alalım.
Evet, <laughs> peynir zeytin alalım. Zeynep mi alalım?
Zeytin.
Peynir zeytin alalım. Kol kola yazmanı istiyorum ama kol kola yazarken böyle farklı kelimelerin arasına boşluk koyacağız tabii ki.
Tamam. Tamam.
Kol kola.
Kol. Kol.
Kol aynı kol.
Evet, kol. Kol ayrı.
Biraz boşluk bıraktık. Evet.
Kol. La.
Kola. Evet. Kol kola. Evet, böyle harfleri yazarken de böyle çok yakın çizmeyelim. Böyle çok birleşir gibi oluyor. O zaman sonra okurken başka harf zannederiz onları. Tamam mı Zeynep?
Tamam.
Evet. Kol kolayı da yazdık. Buraya da çok sevdiğim küçük bir hayvanın ismini yazdıracağım.
Tamam. Acaba ne?
Koala.
Koala.
Koala ama bunu şey yaz Zeynep. Böyle renkli renkli, her heceyi farklı renkle yaz.
Tamam, çok renkli olacak.
Evet, çok renkli olsun.
Evet.
Ko.
Ko.
Ko. A. Şimdi şeyle yaz.
A.
Siyahla yaz, bence daha iyi belli olur.
Tamam.
Ko.
Ko.
A.
A.
Şimdi de yeşil al bakalım Zeynep.
Tamam. Koala.
Evet. Yeşil belli oldu mu bakalım. Belli oldu.
Koala.
Koala. Ko.
A.
A.
La.
La. Bir daha ko.
Koala.
Şimdi sıra cümle yazmaya geldi.
Cümlemiz neyle ilgili acaba?
Cümlemiz zor bir cümle değil Zeynep. Kol kola biz markete gittik ama senle Okan da markete gidecekmiş.
Okan da markete gidecekmiş.
Evet, annesi Okan'a demiş ki Okan 10 kilo nane al.
Nane naneyle çorba yapacak.
<laughs> 10 kilo naneyle düşün artık. 10 kiloyu ne yapacaksa 10 kilo naneyle.
Tamam.
Evet, Okan 10 kilo nane al.
O.
Arkadaşlar, cümleye büyük harfle başlıyoruz. Bir de Okan isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Zaten büyük yazacağız. Evet.
O
Okan.
K.
Okan çok güzel yazdın. Zeynep, Okan'ı harika yazdın. 10 yazalım. Okan 10 kilo.
O 10 kilo.
10 kilo.
Ki
Lo.
Lo.
Nane.
Nane. Na. Ne.
Al.
Nane al.
Alsın mı?
Alsın.
Okan 10 kilo nane alsın.
10 kilo ne yapacak acaba?
<laughs> Evet, Okan 10 kilo nane al. Noktamız biraz belirgin olsun ama Zeynepciğim.
Tamam, azıcık büyük yapayım o zaman.
Evet. Okan 10 kilo nane al.
Kilo nane al.
Teşekkür ediyoruz Zeynep. Böyle kelimeleri okuyabilmemiz lazım. Değil mi?
Evet.
Cümleleri okuyabilmemiz lazım. Böyle metinler bulup onları bir sonraki harfe geçmeden bol bol okumamız lazım. Tabii ki yazımızı da güzel yazarsak daha iyi olur.
Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.